Arzu, bizim evden getirdiğimiz mikser nerede? Allah Allah. Aa, mikser kayboldu değil mi? Ne yapıyorsun sen?
Kendimi baştan yaratıyorum. Medya beni böyle görse ne yapar? Ay bırak medyayı. Halk benim gibi hoş ve güzel bir kadını böyle kantin köşelerinde görse acımaz mı? Of of! Çirkinleşmek için o kadar çok uğraşıyorum ki. Bak senin hiçbir şey yapmana gerek yok, Allah vergisi.
Arzucum, <sighs> ayıptır söylemesi, ben taş gibiyim.
Doğru abla, taş gibisin. Maşallah bir bıyık çizsem aynı rahmetli Erol Taş gibisin vallahi. Sen bırak onu bunu da kamburum güzel olmuş mu?
Aa, mikserim!
Abla.
Tosta fırsat, bir alana bir bedava. Ne demek bu?
Şimdi sen mesela bir tane tost alıyorsun ya. Aynısından bir tane daha alırsan onun parasını vermiyorsun.
Ha, iyi ki açıkladın Arzu. Ben de 4 tane tost aldığında 7 tost parası veriyorsun anladım.
Aa bak o da enteresan bir kampanya olabilir aslında.
Arzu! Nereden çıktı şimdi bu?
Abla, buna promosyon diyorlar. Bu yazı sayesinde dershanedeki bütün kantinleri bitireceğiz.
Bu dershanede zaten bir tane kantin var, o da burası.
Ay ciddi misin? Bak görüyor musun şu promosyonun etkisini? Daha dolaştıralı 15 saniye oldu, bir tek biz kaldık piyasada.
Arzucuğum, zaten dershane dediğin yerde sadece bir tane kantin olur.
Ciddi misin? O zaman hemen fiyatları iki katına çıkaralım.
Arzu! Bizim bu işi yapmamızdaki amaç, asıl amaç para kazanmak değil. Çocuklara sağlıklı beslenme yolunda öncülük edebilmek. Böylece sağlıklı bir kuşağın yetişmesini sağlayacağız. Ne yani? Şimdi şu gördüğün çocuklar ileride bizi yönetecekler. Hayatını hamburgerle geçirmiş bir nesle nasıl kendimize emanet edeceğiz?
Abla itiraf et. Sen bu kantinciliği politikaya girmek için bir asansör olarak kullanıyorsun.
Baba, bana oradan bir sosisli yapsana.
Sosisli ile kasıt sosisli sandviç herhalde. Ha? Tabii 35 yaşında kolesterolden sürüm sürüm sürünmek istiyorsan neden olmasın? Şimdi baba, sosisli deyince o sosisin içinde bin bir çeşit doymuş ve doymamış yağ, sakatat ve bilimum zararlı şeyler var. Dolayısıyla bak sakatat da dedim, sakatat deyince aklına ne geliyor? O işin içinde bir sakatlık olacağı geliyor değil mi? Ha güzel yavrucuğum, bakma öyle bönbön.
Bana bir kola versene.
Şşt la kasıt, kola mı, ben mi?
İyi ki şuraya memnuniyetinizi başkalarına şikayetinizi bize bildirin yazmamışlar. Yoksa kafamız bütün gün kazan gibi olurdu vallahi.
Hadi git masalardaki boşları topla.
Ay abla daha bir tane sakız bile satamadık. Neyin boşunu toplayacağım?
Git o zaman bak bakalım şu defter boş mu? Ben de tuvalete gidiyorum.
Tatlım ayıptır sorması. Sen tuvalette neyin boşunu toplayacaksın?
Ayıptır söylemesi, seni şöyle ittim ya, ellerim kirlendi. Çocuklara bu ellerle servis yapamam. Onun için ellerimi yıkayacağım.
Ay pardon. Bir daha gelirken kendimi dezenfektan ederim.
Fekte. Dezen, fekte.
Fekte ne ya?